Biz bunu niye anlatamıyoruz? Niye geçiremiyoruz topluma? Yani hala asker uğurlaması, işte sokakta halay çekmek, yani bile bile yapıyoruz gibi bir tablo var.
Taziyeler.
Minibüsler bile bile tıka basa dolu. Niye?
Aslında anlatamıyoruz değil, çok iyi anlattık bu süreçte. Herkes kendi görevini yaptı benim gördüğüm kadarıyla. Yani hükümet kanadından olsun, bakanlık olsun, bilim adamları olsun veya siz medyacılar gereken her şeyi en üst düzeyde yaptınız. Çok iyi anladık. Biz insanlar herhalde anlamak istemiyoruz. Veya anlıyoruz, işimize gelmiyor muhtemelen. Veya işimize geliyor ama ya boş ver zaten, hani sizin de bir lafınız var ya, hani koronavirüsü askerliği bir an önce yapıp geleyim, bir an önce koronavirüse yakalanayım zaten gencim, bir şey olmaz.
Hı. O da geçerli değilmiş ki 3 ay sonra yeniden bulaşıcı olabiliyormuş.
Olabiliyor mu? Tam bir bilgi yok yani. Bir ay sonra da
Ama olsun, şöyle bir şey var. Ankara'da, İstanbul'da, işte İzmir'de, büyük şehirlerdeki virüsle belki Siirt'teki virüs, Kayseri'deki öyle çıktı da farklı.
Muhtemelen öyledir. Zaten şu an Türkiye haritasına baktığınız zaman o 2 ay önce İstanbul %40 civarındaydı. Evet. Tüm Türkiye'nin, ama şu an onun Doğu, Güneydoğu, Karadeniz bölgesine kaydığını biliyoruz, görüyoruz. Çünkü son tablolara baktığımız zaman bu hareketliliğin artması, özellikle iller arası hareketliliğin artması, 65 yaş üzerinde çıkması, çünkü 30 milyon